Sevgili akrepler, Plüto iki bin sekizden beri zaten Oğlak Burcu'nda seyahat ediyor ve bu seyahat üçüncü evinizle ilgili önemli bir döngünün artık tamamlanmasına işaret ediyor bu dolunayla beraber. Üçüncü ev kardeşler, yakın çevre, kuzenler, yeğenler, günlük yaşam, günlük iletişim, gittiğimiz yerler, hatta yaşadığımız çevredeki konuların tamamını kapsar. Dolunayın tamamlanması enerjisiyle büyük ihtimalle belki çevrenizin artık değişmesi anlamına da gelebilir, taşınmanız anlamına da gelebilir. Özellikle önümüzdeki altı ay içinde Eylül'den Kasım on dokuza kadar olan dönemde çok dikkat etmeniz çok önemli. Bu dönem bu konularla ilgili önemli ipuçları zaten size verecek. Şimdi üçüncü ev aynı zamanda yazı yazma, online böyle sosyal medyadaki beceri temelli öğrenmeyle de ilgilidir. Bu alanlarda bir tamamlanma enerjisi, bir hız var sevgili akrepler. Dolunayın yöneticisi tabii ki beşinci evinizde yer alıyor. Bu ev sizin yaratıcılığınız, girişimciliğiniz, eğlenceniz ve zevklerinizle ilgili ev alanıdır. Dolayısıyla burada böyle ürettiğiniz bir şeyler, örneğin belki de bir blog yazısı, belki bir kitap yazıyorsunuz veya sosyal medyada aktif olmak gibi büyük bir tamamlanma enerjisi taşıyabilir sizler için. Şimdi yirmi dokuz derece çok analitik bir derece. Zaten bir şeylerin artık sona erdiğini gösteriyor. Bu bir kitap yazıyorsanız kitabın tamamlanması veya çevrenizle ilgili bir işin bitmesi veya oradan ayrılma anlamına da tabii ki gelebilir. Neptün bu süreçte zevklerinizin ve arzularınızın gerçekliğini artık sorgulamanıza yardımcı olacak. Ben nelerden hoşlanıyorum veya ben ne istiyorum gibi. iki bin on birden beri nerede olmanız gerektiği konusunda birazcık karışıklıklar yaşamış olabilirsiniz. Neptün ve Plüto Oğlak ve Balık burçları arasında bir altmışlık açı yapacak. İşte bu durum sizi belki de çevreniz konusunda genel bir belirsizlik yaşamanıza itebilir. Bu dolunay üçüncü evin temaları açısından iş veya aşk konularında önemli bir kişiyi de gösteriyor ve girişimci ya da yaratıcı size bir şekilde belki de popülerlik sağlayacak birisinin desteğini alacağınızı da gösteriyor. İçerikleriniz belki sosyal medyada çok viral olabilir. Belki dolunayda veya takip eden iki hafta içerisinde bunların tamamı da gerçekleşebilir. Ama on dokuz Kasım'a kadar olan dönemde ne olacağını daha net göreceksiniz. İşte bu dönem iş dünyasında ve yaratıcı, sanatsal bir şekilde aslında sizi daha şaşırtıcı, daha şok edici, e, şeylere yükseltecektir ve hayatınıza almanıza neden olacaktır. Akrep Burcu için bu dolunay dönemi gerçekten sosyal medyada, komşular üzerinde, günlük yaşamda ilgili önemli tamamlanmaları ve değişimleri beraberinde getiriyor. Yaratıcılığınızı ve girişimciliğinizi ön plana çıkararak bu dönemi en verimli şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili akrepler. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.